Tüketici Günlüğü.
Merhaba sevgili dinleyenler, T R T Radyo bir Ankara stüdyosundan canlı olarak gerçekleştirdiğimiz Tüketici Günlüğü programımıza hoş geldiniz. Programı Ayla Sert hazırladı. Teknik yönetmenimiz Can İbrahim Atlı ve mikrofonda ben İmren Olgun. Saatler on beş otuzu gösterene dek sizlerleyiz. Çoğumuz sağlıklı olmanın rejim yapmak ve spor salonunda zaman geçirmeyi gerektiren bir görev olduğunu düşünür. Aslında sağlık, dengeli beslenmek, düzenli uyumak, spor yapmak, mutlu, pozitif ve enerji olmaktır. Ama günümüz şartlarında teknolojinin gelişmesiyle beraber yoğun ve stresli bir çalışma hayatı, çevresel faktörlerin değişmesi, vücuda zarar verecek ve bağımlılık yapacak yiyecekler ve içeceklerin kullanımı insanoğlunu olumsuz yönde etkilemekte ve sağlığımızı bozmaktadır. Bizler de bugün Tüketici Günlüğü programımızda insan vücuduna verdiği zararlarla birçok hastalığa neden olan, yalnızca tüketen bireylerin değil, tüketmeyen bireylerin de sağlığını tehdit eden tütün ve elektronik sigara kullanımının zararlarını konuşacağız. Program konuğumuz Dünya Sağlık Örgütü Türkiye Ofisi Bulaşıcı Olmayan Hastalıklar ve Sağlıklı Yaşam Program Yöneticisi Profesör Doktor Toker Ergüder bizlerle birlikte. Sayın Ergüder, hoş geldiniz, merhaba.
Hoş bulduk İmren Hanım. Ben de size iyi yayınlar diliyorum. Dinleyen herkese de merhabalar diyorum.
Teşekkür ediyoruz. İlk önce sizin özgeçmişinizle ilgili şöyle bir bilgilendirmek isteriz. Sağlık Bakanlığı Temel Sağlık Hizmetleri Genel Müdürlüğü'nde görev yaptığınız ve iki bin altı yılında tütün ve alkol kullanımı ile mücadele Şube Müdürlüğü'nü kurmuş ve Şube Müdürlüğü görevini üstlenmişsiniz. iki bin yedi iki bin on iki yılları arasında Dünya Sağlık Örgütü Türkiye Ofisi'nde tütün kullanımı ile mücadele görevini yapmışsınız. Halen dumansız hava sahasının etkin uygulanması, hipertansiyon kontrolü, tuz kullanımının azaltımı ve trans yağların eliminasyonu ile ilgili dört proje yürütmektesiniz. Dünya Sağlık Örgütü ve Sağlık Bakanlığı'ndaki göreviniz esnasında da Dünya Sağlık Örgütü Tütün Kontrolü Çerçeve Sözleşmesi'nin Türkiye tarafından imzalanması ve uygulanması, Ulusal Tütün Kontrol Programı'nın hazırlanması, başta lokanta ve kafeteryalar olmak üzere dumansız hava sahası kanununun hazırlanması ve uygulanması, düz paket uygulaması gibi tütün kullanımının azaltılmasına yönelik hayat kurtarıcı halk sağlığı müdahalelerinizde bulunmuş. O yüzden şimdi sizin söyleyecekleriniz, tütün konusunda sizin söyleyecekleriniz bizim için çok kıymetli Sayın Ergüder. E, tütünle mücadele etmiş, kariyeriniz boyunca tütünün insan sağlığına zararlarını incelemiş e, bir profesör olarak ilk başta tütünün insan sağlığına olumsuz etkilerin hakkında neler söylemek istersiniz?
Ben de çok teşekkür ediyorum. Hakikaten çok ayrıntılı bir özgeçmişimi, özgeçmişimi okudunuz ve dediğiniz gibi benim halk sağlığı alanındaki yirmi beşinci yılım. Yaklaşık yirmi beş yıldır da bu davranışsal risk faktörleri yahut da kişilerde sağlıklı yaşam için istendik davranış oluşturma yönünde çalışmalarımızı yapıyoruz ve Sağlık Bakanlığı'nı daha sonra Dünya Sağlık Örgütü'nde sadece Türkiye değil dünyanın pek çok ülkesinde tütünle mücadele, tütün kontrolü ilgili çalışmaları yürütmeye çalışıyoruz. Aslında tütün kontrolü yahut da sigaranın sağlığa zararları dendiğinde şu anda Türkiye'de sizi dinleyen vatandaşlarımızın yüzde doksan dokuza yakını sigaranın zararlarını biliyor. Yani sonuçta sigaranın şu andaki en çok bilinen zararı kanser yapması, kalp krizlerine sebep olması, kronik obstrüktif akciğer hastalıklarına, astım'a ve diyabete sebep olması ve bütün bu hastalıklara sigara sebep oluyor. Ama tabii dediğim gibi en çok sebep olduğu hastalık da kanserler. Ben bizi dinleyenler kolay akıllarında olsun diye şunu söyleyeyim. Sigarayı ağzınıza götürüp de sigara dumanını içinize çektiği andan itibaren sigara dumanı önce nefes borusundan, gırtlaktan akciğere gidiyor. Akciğerde kana karışıyor ve daha sonra akciğer insan vücudundaki bütün organlarda bu kanserojen maddeler dolaşmaya başlıyor ve daha sonra da böbrekler üzerinden e, mesaneden idrarla atılıyor. Ama dediğim gibi işte bu e, sigaranın vücudumuza gittiği bütün organlarda e, kanser yapıyor ama temelde bizim en çok e, bildiğimiz akciğer kanserleridir ve akciğer kanserlerinin neredeyse yüzde seksen doksanı da e, direkt olarak e, sigaraya bağlıdır ve akciğer kanseri aslında bu e, işte e, diğer pek çok kansere göre de en çok e, ölüme sebep olan ve en sık öldüren e, kanser türü ve ne yazık ki e, teşhisi de çok zor. Yani sonuçta çok sinsi bir hastalık. İşte bazen bize hastalar geldiğinde e, işte sabah kalktıklarında bir balgam görüyorlar, balgamlarında kan görüyorlar. Ama ondan sonra biz onların birkaç ileri tetkikini yaptığımızda iş işten çok geçmiş oluyor ve bu kanser pek çok organa yayılmış duruma, metastaz durumuna geliyor. Tabii ondan sonra da ne yazık ki bu olayı geriye götürmek çok zor. Şu andaki bütün gelişmiş tedavi protokollerine, ilaçlara rağmen de ne yazık ki sekiz dokuz ay sonra biz bu hastaları kaybediyoruz. O yüzden de sigara deyince lütfen herkesin aklına birinci olarak akciğer kanserleri gelsin. İkinci olarak kronik obstrüktif akciğer hastalıkları, bizim daha kısaltılmış olarak K O A H dediğimiz hastalıklar, daha sonra kalp krizleri ve yine diyabetin de yaklaşık tüm şeker hastalarında yüzde otuz kırka yakını da sigaraya bağlı gelişiyor.
E, tabii dediğim gibi yani biz sadece Türkiye'de değil, dünyanın pek çok ülkesinde araştırmalar yapıyoruz ve soruyoruz insanlara işte sigaranın akciğer kanseri yaptığını, sigaranın kalp krizi yaptığını biliyor musunuz diye.
Hı hı.
Neredeyse vatandaşlarımızın yüzde doksan sekizi doksan dokuzu e, biliyorum diyor ama biz hemen onlara ikinci bir soru soruyoruz. Ya peki sigaranın işte akciğer kanserine, diğer hastalıkları yaptığını biliyorsunuz da sigarayı bırakmayı düşünüyor musunuz?
Hı hı.
E, bu cevap oranı ne yazık ki çok düşüyor. Yüzde otuz kırklara düşüyor. Yani mühim olan, yani bizim de tüm bu kariyerimiz boyunca yaptığımız çalışmalar boyunca şuna çalışıyoruz. Yani bazen bilgi insanlarda olumlu istendik davranış e, geliştirmiyor ve biz de işte bu bilgilerden yola e, çıkaraktan mümkün olduğu kadar e, kişilerde istendik davranış e, geliştirmeye e, çalışıyoruz ve e, sonuçta bu davranışı e, geliştirenler e, sigarayı bir yerde bırakıyorlar ve bir daha da hayatları boyunca sigara içmiyorlar.
Hı hı. Dediğiniz gibi aslında herkes bilinçli bir şekilde ya görsel ya işitsel medya aracılığıyla bunları duyuyorlar ya da hiç olmadı çevrelerinden bu hastalığa yakalanan insanlar oluyor. Görüyorlar, duyuyorlar, biliyorlar ama sanki kendi başına gelmeyecek gibi kullanıyorsa kullanmaya da devam ediyorlar. E, tütün dumanında kansere neden olan yetmişten fazla kimyasal içerdiği ortada ya da işte e, bağımlılık yap- yapan nikotin maddesinin olması. Hatta e, az gelişmiş ülkelerde satılan sigaralar daha yüksek katran içeriğine sahip olma eğiliminde ve filtrelenme olasılığı da daha düşük. Bunun da daha çok e, sağlığa olumsuz etkilerinin olduğu da bilinmekte. Şimdi tütün kullanımına baktığımız zaman küresel olarak önlenebilir ölümlerin tek en büyük nedeni diye bir cümle var. Önlenebilir ölümlerin tek en büyük nedeni. Bu bile aslında kullanan bireylerin bırakması için e, yeterli bir cümle olma eğiliminde. yirminci yüzyılda tütünün yüz milyon ölüme neden olduğu tahmin edilmekte ve sizin de dediğiniz gibi yapılan araştırmaların birinde mevcut sigara içme alışkanlıkları devam ederse tütün yirmi birinci yüzyılda yaklaşık bir milyar insanın yetmiş yaşından önce ölümüne neden olacaktır. Şimdi bu sadece kullanan bireyler değil, aslında pasif içicilik dediğimiz bir durum da var. Ee, içen insanın yanında bulunsak, içmesek bile onun yine zararlarına maruz kalmış oluyoruz. Bunlarla ilgili ne gibi araştırmalar ve bunun önlenebilmesi için sizin de bulunduğunuz, yaptığınız çalışmalarda ne gibi çalışmalar yapıldı, yapılmakta ve yapılmalı?
İmren Hanım, aslında siz de çok güzel özetlediniz ama sonuçta sigara deyince içinde üç tane temel, yani sağlığa zararlı madde var. Bunlardan biri nikotindir. Nikotin insanlarda bağımlılık yapan, yapan maddedir. İkincisi katrandır. Bu katran daha çok kansere sebep olan ve karbon monoksit de e, yani egzoz gazı dediğimiz karbon monoksit de kalp krizine sebep olur. Ve şu anda bizim bilgilerimize göre sigara dumanında e, yetmişe yakını kanserojen olduğu ispatlanmış. altı binden fazla e, sağlığa zararlı e, madde var. Bu sağlığa zararlı maddeler, yani biraz örnek vereyim, işte radon, arsenik, metan, aseton, e, egzoz gazı, böcek ilaçları, amonyak, yani bu da bir tuvalet temizleyicisi, boyalar, kadmiyum, pillerde kullanılan e, pek çok madde var ve e, söylediğiniz gibi yani sigaranın hem kendi içtiğiniz sigara hem de başkasının içtiği sigara insanda pek çok hastalığa yol açıyor. Tabii burada ben özellikle bir de çocukları e, vurgulamak e, istiyorum. Özellikle e, yani eğer çocuklarınız e, anne babaların içtiği sigaraya maruz e, kaldıklarında bunlarda e, beyin kanserleri oluşabiliyor, orta kulak e, hastalıkları ulaş, ulaşabiliyor, lenfomalar, astım, lösemi, e, bir takım ani bebek ölüm sendromu diye çocukları aniden e, kaybedebiliyorlar. Yani özellikle burada ben anne babalara da bir mesaj vermek istiyorum. Yani keşke kendileri de sigara içmese, içmeseler, sigarayı bir an önce bıraksalar ama eğer sigarayı da bırakamıyorlarsa, bağımlılarsa da kesinlikle çocukların yanında sigara içmesinler.
Hı hı.
Yani evde sigara içeceklerse de çıksınlar, balkonda içsinler. Çocuklarını bu kendi içtiği sigaranın dumanına maruz bırakmasınlar ve çocuklarda etkisi çok daha kötü oluyor.
Hı hı. Hamile kadınlar için özellikle dikkat edilmesi gerekiyor, değil mi?
Dediğim gibi astım, lösemi. Tabii ha, hamile kadınlar tabii ben onlara daha çok üzülüyorum.
Hamileliği de çok etkiliyor.
Yani özellikle tabii çocuklar da öyle. Yani hiç bu e, anne karnındaki bebeğin hiçbir suçu olmadan, hiçbir şeyden haberi olmadan annesinin içtiği sigara yüzünden ya da annesi sigara içmiyor, baba evde sigara içiyor, e, babanın içtiği sigara dumanını anne soluyor. Oradan o duman bebeğe gidiyor ve bebek anne karnında pek çok hastalığa yol açıyor. Ve size şuradan herkesin çok ki bunlar yeni çalışmalar, ee, özellikle hamilelik döneminde sigara içen, e, hamilelik döneminde sigara içen kadınların çocuklarında öğrenme zorlukları görülmeye başladı. Yani bu çocukların işte okul başarıları etkilenmeye başladı. Yani sonuçta o süreç o hamilelikten başlıyor. E, o yüzden de buradan özellikle hamile kadınlar e, kesinlikle sigara içmesinler. Yani hamile olduklarını öğrendikleri anda kesinlikle sırayı, sigarayı bıraksınlar ve daha önemlisi de bulundukları ortamda e, kesinlikle sigara içilmesine de izin vermesinler. Yani sonuçta onlar da o e, sigara dumanını alıyorlar. Bir de şöyle bir şey vardır.
Hı hı.
Bu sigara yandığında e, bu sigaranın ucundan çıkan bir duman vardır. O yaklaşık altı yüz yedi yüz derecede yanar ve o duman çok daha fazla kanserojen bir dumandır. Yani o başkasına e, maruz kaldığımız sigara dumanı ve ne yazık ki şu anda dünyada bilinen e, klima cihazları içerisinde hiçbiri de bu ortamdaki sigara dumanını e, temizlemez.
Yani sonuçta eğer biz bir, bir odada biri sigara içmiş, ya yanımızda içiyor, ya da bir lokantaya gittiniz, hamile bir hanım, hamile bir kadın, eğer yan masada birisi sigara içiyorsa ve o hiçbir klima sistemi onu temizleyemiyor ve mutlaka yani o kişiden rica edip işte ben e, lütfen sigara içmeyin, dumanınız bana geliyor, işte e, bebeğime zarar verecek diye uyarmak lazım.
Hı. Hı hı.
E, o, o nedenle de yani dediğim gibi hiçbir e, klima sistemi de bunları e, temizlemiyor ve eğer bir odadaki sigara dumanını ve partikülleri temizlemek istiyorsanız da bunu çok çok kuvvetli bir e, süpürgeyle, elektrikli süpürgeyle odanın havasını boşaltmak lazım.
Hı hı.
Aksi takdirde bu partiküller duvarlara yapışıyor. Daha sonra insanlar hareket edince de bunlar e, nefesle akciğerlere gidip e, kanser yapıyor ve dediğiniz gibi yani sadece insanın kendi içtiği sigara değil, başkasının içtiği sigara dumanına maruz kalmak da e, bütün bu saydığım hastalıklara sebep oluyor.
Hı. Hı hı. Yani şey, e, bu klima dedik ama hava temizleme cihazları diye özellikle binlerce liraya satılan cihazlar var. Bunlar bile sigaranın o zararlarını tamamıyla ortadan kaldırmıyorlar. Öyle değil mi?
Kesin, kesinlikle kaldırmıyorlar.
Hı hı.
Çünkü şöyle, bu sigara dumanı e, yandığında, o sigaranın ucundan duman yandığında o duman havadaki su buharıyla e, birleşiyor ve bizim partikül dediğimiz kanser yapıcı maddeler meydana geliyor ve bunlar daha sonra gidip işte duvarlara, köşelere, koltuklara yapışıyorlar ve siz orada işte hareket etmeye başlayınca, o odaya e, gidince tekrar onlar hareket edip odadaki o havayla beraber onları soluyorsunuz ve şu anda bizim bildiğimiz hiçbir klima sistemi de yani bu partiküller çok küçük oldukları için onları o filtrelerinden temizleyemiyorlar.
Hı hı. Maruz kalıyoruz. Hı hı. Temizlemiyor.
E, o yüzden de bu da bir aldatmaca, yani bunu da bazen de e, bilerek yapıyorlar. İşte biz buranın havasını temizliyoruz, buranın havasını değiştiriyoruz ama bunlar e, tamamen e, yalan.
Evet.
Bir de tabii az önce siz e, katrandan, işte bu sigaralardaki nikotinden bahsettiniz.
Hı hı.
Bu sigaraların e, kenarlarında katran miktarları, e, nikotin miktarları, karbon monoksit miktarları yazar. E, onlar da doğru rakamlar değildir.
Evet.
Kimse aldanmasın. Yani orada yazan rakamlar işte az miktarda olanı ben...
Hı hı. Ha, onu soracaktım Sayın Ergüder. Özellikle hani hamile kadınlar için dedik ya, hamile sigarası diye sigara duydum. Yani o oranın yüzde bir olduğu, çok küçük olduğu nikotinin, katranın her neyse kenarında yazanın daha düşük olanları hamile sigarası diye satılıyor.
Ya bu da tabii bunu da duymak bile çok üzücü. Yani ben bir halk sağlığı hocası, bir doktor olarak duymak çok üzücü ama bu rakamların hepsi de aldatıcı rakamlar.
Evet.
Yani sonuçta bütün bu ölçümleri sabit basınçta makinelerde yapıyorlar ama işte insan beyni, akciğerleri böyle çalışmıyor. Bizim Türkiye'de de yaptığımız çalışmalar var. Yani sonuçta bizim bulduğumuz değerler, yani insanlarda bulduğumuz değerler orada yazan değerlerin en az üç dört katıdır, hatta beş altı katıdır.
Hı hı.
O yüzden de o rakamlara inanmayın ve dediğim gibi yani sonuçta bu şöyle bir şey, yani vücudumuzdaki bir hücre bile o kanserojen maddeye maruz kaldığında oradan kanser e, e, çoğalabilir, kanser hücreleri. O yüzden de aslında yani hiç maruz kalmamak en doğrusu ve e, kaldığınızda da ne zaman kansere yakalanacağınız ve hangi dozda e, yakalanacağınızı da kimse bilmiyor.
Evet.
Yani bizim önerimiz ya özellikle hamile kadınlar, işte küçük çocukları olanlar, yani keşke diyorum ya hiç kimse sigara içmesi ama eğer işte bu bağımlılıkları varsa da e, kesin ve kesinlikle buradan dinleyenler arabanın içinde, evde e, kesinlikle özellikle çocukların yanında sigara içmesin.
Hı hı. Hı hı. Sayın Erguder, bir de şimdi e, bu etkiler e, şeye göre değişiklik gösteriyor mu? Hani bir insanın ne kadar süredir e, o sigarayı kullandığına, günde ne kadar içtiğine, kaç yaşında başladığına gibi e, etkilere göre de değişiklik gösteriyor mu? Kansere yakalanma olasılığı artıyor mu? İşte daha erken başlaması, daha geç yaşta başlamasından daha kötüdür diyebilir miyiz? Ya da e, günde şu kadar sigaraya kadar olan belki ama o işte bir paket içen var ya da günde iki tane üç tane içen var. Öyle diyorlar. Ben üç tane içiyorum, içmemiş gibi oluyorum. Hatta faydasını görüyorum. Bağırsaklarımı çalıştırıyor diyenler var.
Evet, İmren Hanım, tabii ki yani yirmi yıl sigara içen ve günde bir paket sigara içen bir insanla işte üç yıl içen, günde iki yüz sigara içen bir insan arasında farklar var ama demin de söylediğim gibi sonuçta biz yani siz bu sigara dumanını akciğerlerine çekip de bu kana karışıp da buradaki kanserojen maddeler sizin işte böbreğinize, mesanenize, midenize gittiği anda yemek borunuza, soluk borusuna, yani sonuçta o içtiğiniz tek bir sigaradan bile o vücudunuzdaki hücre etkilenip oradan kanser hücresi e, gelişip sizde kanser geliştirebilir.
Hı hı. Hı hı.
O yüzden de e, biz hep şunu söylüyoruz. Yani sigara dumanına e, maruziyetin güvenli hiçbir yanı yok. Yani eğer siz sigaraya ve sigara dumanına maruz kalmışsanız, ister bir sigara olsun ister yirmi sigara olsun, bunların hepsi sizde kanser yapabilir. Yani ben günde üç sigara içiyorum, İşte ben kanser olmam, ben üç sigara içiyorum, koa olmam diye bir şey yok.
Hı hı.
Veyahut da kalp krizi geçirmem diye bir şey yok. Çünkü bazen insan vücudunun da bu kanserojen maddelere ne tür bir reaksiyon verdiğini ne yazık ki şimdi, şimdilik bile bilmiyoruz. İşte bu da e, Sayın meşhur Türk doktoru, Nobel ödüllü Profesör Doktor Aziz Sancar'ın da bulduğu bu aslında. O da bu hücrelerin işte bu kanserden korunma ve yeniden e, kendini iyileştirme e, genini bozuyor e, bu sigara. E, o yüzden de bu işte bir sigaradan da olabilir, üç sigaradan da olabilir, yirmi sigaradan, ama tabii ki yani şunu da söyleyeyim ben, Günde yirmi sigara içen, yirmi yıl iş, sigara içmiş bir kişinin akciğer kanseri olması riskiyle tabii ki günde işte bir iki sigara içip az süredir sigara içen kişinin de aynı değil.
Hı hı.
O risk düşüyor ama o risk her zaman var.
Her zaman var, evet.
Herkes aklında bu kalsın.
En iyisi hiç maruz kalmamak, hiç kullanmamak, kullanan insanların yanında da durmamak diyoruz. Peki e, mücadele kısmına gelecek olursak sizin e, dumansız hava sahası kanunun hazırlanması ve uygulanması yönünde de çalışmalarınız oldu. Bunun e, sigarayı bırakanlara e, göre bir araştırma yapıldığında etkisinin olduğunu gördük mü? Ya da düz paket uygulaması dedik artık, hani e, böyle janjanlı dediğimiz renkli, albenili paketler yerine artık düz, hatta üzerinde kanserin e, neden olabileceği, sigaranın neden olabileceği e, hastalıklar da görülmekte, büyük harflerle yazılmakta. Bunlar da sigara bırakma konusunda e, başarı sağlattı mı acaba bize?
Ee, şöyle tabii aslında Türkiye bunun dünyadaki en iyi örneklerinden biri. Yani siz bir ülkede bu tütün kontrol politikalarını iyi bir şekilde uygulayıp bütün bakanlıkları bu işe katıp bütün sektörleri bu işe katıp uygularsanız hakikaten bunun sonuçlarını çok kısa sürede e, görüyorsunuz ve Türkiye'de bu tütünle mücadele çalışmaları e, aslında bin dokuz yüz doksan altı yılında başlamıştır ama birazcık da iki bin sekiz yılında bu kapalı alanlarda sigara içmenin yasaklanmasıyla bu süreç hızladı ve Türkiye işte iki bin sekiz yılında kapalı alanlarda sigara içmeyi yasakladı. Daha sonra bu sigara bırakma polikliniklerini kurdu, kurdu. Televizyonlarda sigara karşıtı e, filmler oynamaya başladı. Sigara reklamları yasaklandı ve önemlisi de Türkiye e, bu süreçte sigara fiyatlarını arttırdı. Yani siz bir ülkede sigara fiyatlarını yüzde on arttırırsanız tüketimi yüzde dört ile altı arasında da düşürürsünüz. Ve bunun sonucunda iki bin sekiz ile iki bin yedi ile iki bin on iki yılları arasında Türkiye'de sigara içme oranlarında yüzde on dörtlük bir azalma oldu. Yani Türkiye sigara içme oranı her yüz kişiden otuz biri sigara içerken bunu her, her yüz kişiden yirmi yedi kişiye düşürdü ve hakikaten çok önemli bir değerdi bu. Ama daha sonra birazcık son yıllarda bu kapalı alan yasaklarının gevşemesi, belki işte bizi dinleyen vatandaşlarımız da dinleyiciler de görüyordur, siz de görüyorsunuz. Yavaş yavaş bu kapalı alan yasaklarına biraz riayet azaldı ve ona bağlı olarak da tekrar sigara içme oranları arttı.
Evet.
Ama bu politikaları eğer iyi uygularsanız sadece Türkiye değil dünyanın bütün ülkelerinde sigara içme oranları düşüyor. Ama bunun için tabii çok sık iyi denetim yapmak lazım.
Hı hı.
Lokantaları denetlemek lazım. Mesela ben de geçenlerde İstanbul Beşiktaş'ta, burada marka ismi vermeyeyim, çok ünlü bir lokanta zincirinin Etiler'deki şubesi on günlüğüne kapatıldı. Yani bu kurallara evet, Yani bu cezaların verilmesi lazım.
Caydırıcı cezaların verilmesi lazım.
Bir tabii burada bizi dinleyenlere de bir e, görev düşüyor.
Hı hı.
Mutlaka yani biz de vatandaş olarak eğer gittiğimiz bir lokantada kapalı bir alanda sigara içiyorsa bununla ilgili Sağlık Bakanlığı'nın Alo yüz seksen dört diye bir telefon hattı var. Orayı arayıp işte burada sigara içiliyor, sonuçta bu bana zarar veriyor. Bir de yine Yeşilay'ın e, geliştirdiği Yeşil Dedektör diye bir cep telefonu uygulaması var. Yani e, Alo yüz seksen dört arayıp da o ortamda şikayet etmekten çekiniyorsanız cep telefonunuzdan bir aplikasyon var.
Hı hı.
Onu indiriyorsunuz ve işte gittiğiniz yeri o buluyor. Burada sigara içiliyor butonuna bastığınızda bu Sağlık Bakanlığı'nın denetim ekipleri yaklaşık yarım saat içerisinde o mekana geliyorlar.
Hı hı. Oraya geliyor.
Yani burada sadece tabii her şeyi devletten beklemek de gerekmiyor.
Hı hı.
Biz de vatandaş olarak yani sonuçta Türkiye'de toplam olarak on altı on yedi milyon sigara içen var. Bunun yanında elli altmış milyon sigara içmeyen kişi var. Yani birazcık bu mücadeleye onların da katılması lazım.
Evet.
Yani sonuçta kapalı bir yerde, bir lokantada eğer lokantaya oturdunuz, keyifli bir yemek yiyeceksiniz. İşte çocuğunuz var, eşiniz var, belki eşiniz hamile. Yan masada biri sigara içiyorsa e, bence de hiç tartışmaya girmeden en güzeli bu Alo yüz seksen dört ya da bu yeşil dedektörden e, gerekli işlemleri yapıp böylece ne birazcık daha e, insanların kurallara uymasını da sağlayabiliriz.
Hı hı. Sayın Ergüder, o kadar güzel konuştunuz ki oysa ki daha konuşacak çok konumuz vardı ama maalesef süremizin sonuna geldik. Elektronik sigaraya geçecektik. E, sigaranın koronavirüs üzerine etkilerini konuşacaktık aslında, bunları da konuşmak istiyorduk. Siz de eğer uygun olursanız e, ilerleyen programlarımızın birinde daha sizi tekrar ağırlamak isteriz.
Olur inşallah, inşallah. Çok memnun olur. Ben çok teşekkür ediyorum.
Hı hı.
Sizin de bu farkındalık artırıcı çalışmalarınızdan dolayı çok sağ olun.
Biz teşekkür ediyoruz katıldığınız için. Kolay gelsin, hoşça kalın.
Rica ederim, güle güle.
Sevgili dinleyenler, Dünya Sağlık Örgütü Türkiye Ofisi Bulaşıcı Olmayan Hastalıklar ve Sağlıklı Yaşam Program Yöneticisi Profesör Doktor Toker Ergüder bizlerle birlikteydi ve tütün kullanımını, tütünün insan sağlığı üzerinde olumsuz etkilerini konuştuk. Ee, başka bir programda daha tekrar görüşüp bu sefer elektronik sigara ve koronavirüs üzerine etkilerini de konuşacağız. Ama bizden bugünlük bu kadar diyoruz. Tüketici Günlüğü'nü Ayla Sert hazırladı. Can İbrahim Atlı sesimizi ulaştırdı. Ben İmren Olgun. Haftaya aynı gün ve saatte görüşünceye dek. Hoşçakalın.
Tüketici Günlüğü.